SA.
AS.
Neredeyiz arkadaşlar?
Beykoz sahil.
Nereye gidiyoruz?
Kaz Dağları'na, Çanakkale, Ayvacık.
Ayvacık.
Amaç?
Biraz kafalar karışık ya. Tam net. <laughs>
<laughs> Elektrikli otomobille 450 kilometre yol yapacağız ve deneyeceğiz.
Tek şarjla.
450 mi? Ben 430 olarak hesapladım.
Yapma.
Ha, Burak 430 diye gelmiş ya.
Bu Burak kaldı.
Burak sen dön.
<laughs>
Ben bir şarj edeyim biraz. Var mı planlar, programlar?
Ya ben çok konuşmuyorum. O yüzden böyle güzel planlarım var. O yüzden çok konuşmuyorum. Rakipler dişli tabii arkadaşlar ama bu bir yarış değil. Onu söyleyelim.
Önce gitmek mi önemli?
Benim için öyle. Benim için hep öyle yani. <laughs> Hayatımda hayat felsefem o yüzden. Bu arada ben biraz böyle şey kullanacağım. Hızlı,
Haşin mi?
Vahşi.
hızlı, sportif kullanacağım. Öyle söyleyeyim. Siz
Biz keyfini çıkaracağız. Planlıyız zaten. Vakitli varırız. Şarjımız bize yeter.
Sohbet, müzik.
Sohbet, müzik, tecrübelerimizi anlatırız.
Biz seyahate çıkıyoruz. Zaten yola çıktığın anda o eğlence başlıyor. İstediği kadar sürebilir.
arada atışmak serbest mi?
Tabii.
Serbest, her zaman.
Siz nasıl gideceksiniz?
Serbest, hiç sorun değil.
Biz işin daha çok teknolojisindeyiz.
Biraz daha, biz daha chill gideceğiz.
Yani
77 ile başlıyoruz zaten yola.
Hadi ya.
Biraz
Aa,
Aa.
dezavantajlıyız.
ele.
<laughs> Yarı yolda bir şarj eder devam ederiz biz de.
Abi şarjlar full gelelim diye konuşmuştuk.
Öyle geldi araba.
başaramadık.
Ama tek şarjda diye bir şey yok değil mi? Şarj hakkımız var.
Yok.
Ay, şarj hakkımız istediğin kadar var ama amacımız tek şarjla gitmek yani.
Ya bir yarışma yapalım oğlum yine.
Peki oraya vardığımızda kimin şarjı daha fazlaysa o mu kazansa?
Yapmayalım mı? İşte bir şey yapmamız lazım.
Hem erken varacağız.
Biz kafadan kazandık.
Bir dakika, erken varmamız gerekiyor yani varabilmek için. Vardığında da mesela şarjının oranına bakalım. Yani hem erken varacaksın hem de sona kadar bitmiş olmaması da bir avantaj olabilir.
İyi olan kazansın.
Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi başlayalım. Yolda
İyi
Haydi.
güzel şeyler yaşayacağız.
yolculuklar.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bugüne kadar 2-3 kere uzun yolculuk yaptım. Benim için de farklı bir deneyim olacak. Bu deneyimi de size hem diğer arkadaşlarımla birlikte anlatmaya çalışacağım. Dediğimiz gibi başta herhangi bir challenge yok bu işin içinde ama önce gitmeye çalışacağım. Onu da belirteyim. Şimdi bir otobana çıkalım. Orada görüşürüz.
Yola çıktık. Beykoz Kundura'dan hareket ettik. Bir yaklaşık 10-15 kilometre yaptık.
Çok pozitif bir sabah oldu. Ekip çok tatlı, full enerji. Ben hatta açıkçası varıp oraya sohbete devam etmek <laughs> istiyorum.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin ya? Bastın gittin.
Önündeyim.
Acelen mi var?
Bunu bitirmem lazım. Yoksa Fahir 3 sene konuşur.
Doğru söylüyorsun.
Fahir abileri aralım. Yanda.
Efendim Şahin'cim.
Abi ne yaptın ya? Önüme kırdın öyle.
İşte biraz ben de önüne falan kırıyorum ki hızını keseyim diye. <laughs>
Alo.
Vardın mı?
Ebru'cum varamadım ya. Ya az kaldı, 50 kilometrem kaldı.
Şu arkadaki sen misin ya o beyaz?
Hayır ya.
Geldi ve geçti.
Hadi bakalım. Geçti. Ve Doğan el sallayarak geçiyor. Vallahi ben de ne yapıyor dedim ya, dibimize girmiş geliyorsun.
Ne yapayım? Takıldım size geliyorum.
İyi yapıyorsun, güzel. Çok güzel akıyoruz.
Ne tüketimle ilgili işe mi yarıyor bizim rüzgarı kesmemiz?
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar öyle bir karar verme noktasındayım ki. Çok kritik ya. Şu anda bu karar yani. Ya şehir içine girip 25 dakika falan kaybedeceğim. Şarj da olacak tabii ki. Ama diğer taraftan düz gidip hiç o 25 dakikayı kaybetmeyip direkt 160 kilometre sonra, 161 kilometre sonra şarj da edebilirim. Ya bence risk almayan hayatta hiçbir şeyi başaramaz. En kötü kalırım. Ne yapayım, onlar gider.
Şimdi ortak WhatsApp grubundan herkes canlı konumunu paylaştı arkadaşlar. Doğan Kabak otobanı kaçırdı. Bir şekilde otobana bağladı. Arkadan geliyor, bize yetişecek. Ne yapıyor bu adam ya? <laughs> Abi ne yaptın ya? Gökyüzünden mi gidiyorsun? Neredesin?
Kendi rotamı oluşturdum.
<laughs> Adam kendi rotasını oluşturmuş.
Duyabiliyor musun?
Bu beni oyalama taktiği falan mı?
Evet, ben telsizden de ulaşmaya çalıştım ama açan olmadı.
Yok.
Bizim şimdi çekim arabasını arkanıza, önünüze koyacağım. İyice yavaşlatacağım sizi.
Evet. Ya var ya.
Vallahi ben artık gidiyorum. Allah ne verdiyse yapacak bir şey yok.
Hemen arkamızdalar ama ne oldu? Bizim planımız tutmuş oldu. Onlara yetiştik. Hatta şu anda en önde biziz. Şu anda 32 kilometremiz daha var. Trafik kuralları dahilinde gideceğiz. Herhalde ilk varan biz olacağız. Kimin daha fazla şarjı kaldı meselesi ortaya konulacak. O konuda biraz tabii şanssız olabiliriz. Çünkü biz iyi tükettik. Bakalım göreceğiz.
Valla bence çok keyifli oldu videolar. Yani hepinizin videosunu ben keyifle izleyeceğim.
Merakla bekliyorum valla.
Nefisti yolun sonu. Sonuçlar şimdi yokuşu çıkarken biraz azaldık. Bir son herkes arabaya bakıp söylesin mi skoru?
Bir şey diyeceğim. Tek, tek, tek mi çıktı yokuşu? Ben anlamadım. Biz ne yaptık oğlum? Biz sırtımıza mı aldık arabayı? Biz de yokuş
Hep beraber dedik.
E tam azaldı işte.
çıktık.
Orada 44 demiştik.
Kaç oldu?
42'ye falan 40'a falan.
Oğlum biz zaten 250 kiloyuz ikimiz.
Evet.
Bizim arabamız ağır.
Evet.
Yemekleri de yemedik biz. Yolda tostumuz falan attığımız için.
Bir şey diyeceğim ya. Fazla bahanesi olan var mı yanında?
Standart.
Ben almamışım çıkarken.
Vaa.
Vallahi acele çıktım. Varsa bana da bir bahane de bana verin be.
Ya ben kazanmışım. Benim bahanem yok.
Kaç?
Ben bak.
Bir şey diyeceğim abi.
Söylesene kaç o? Kaç sen?
%42 ya da 40 diyor. Böyle bir...
Ya
Kaç abi söyle.
Senin durumuna göre.
Herkes söylesin abi.
abi gel hadi herkes
Senin durumuna göre.
Herkes söylesin.
söylesin gel.
Sen?
%40 şarj,
Sen nasıl döneceksin?
Sen?
<laughs> 35.
150 kilometre menzil. Kaç?
35.
Menzil?
Bakmadım menzile. 35'e baktım yeterli.
Menzil önemli değil. Sen kazandın.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Adam tabii alıştı şimdi elektrikli otomobile ya. O yüzden abi.
Bir de göz falan kırpıyor.
Tebrik ederiz. Şu Web Tekno'da artık arkadaşlar kurguda koyacağız onları.
Alo, ses 1-2. Kimse var mı?
Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Harikaydı.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel bir gündü.
Nefis.
Biz teşekkür ederiz.
Unutulmaz anılar biriktirdik ve tecrübe kazandık.
Süperdi.
Keyifli bir yolculuktu. İnşallah tekrarlarız.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Selamlar. Biz yolda arabanın teknolojik özelliklerine bakmaktan o kadar çok vakit kaybettik ki şarj istasyonlarında detayların çekimini yap, anlat, teknolojileri insanlara açıklamaya çalışma derken 1,5 saatten biraz daha fazla attık galiba süreyi. Ama yine de çok eğlenceli bir yolculuktu ve gayet güzel bir deneyimdi bizim için.